Merhabalar arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin kurulmasıyla beraber Türk Edebiyatı'nda da yeni kurulan devlete ve sisteme yaraşır bir yeni edebiyat anlayışı oluşmuştu. Bu kapsamda bizler Cumhuriyet döneminde Türk şiirini videolarımızla işliyoruz. Şimdiki durağımız öz yani saf şiirciler. Şimdi kimmiş bunlar? Hemen bir bakalım. Ahmet Hamdi Tanpınar, Necip Fazıl Kısakürek, Ziya Osman Saba, Ahmet Muhip Dıranas, Cahit Sıtkı Tarancı, Yaşar Nabi Nayır. Şimdi bin dokuz yüz otuzlu yıllarda herhangi bir toplu oluşuma bağlanmayıp kendi çizgisini sürdüren, bir bakıma Ahmet Haşim ve Yahya Kemal'in hececi ayağını oluşturan şairler hece ölçüsünü modernleştirerek önemli bir şiir birikimi oluşturmuşlardır sevgili öğrenciler. Bu dönem şairleri hece ölçüsünü duraksız kullanarak seçkin bir içerikle birleştirmişlerdir. Amaçları iyi ve güzel şiir yazmaktır. İçsel, bireyci bir yaklaşımla insanı anlatan öz şiirciler çok güzel, böyle duygusal, aynı zamanda da su gibi akıp giden mısralar kaleme almışlardır. Bir başka videomuzda görüşebilme dileğiyle şimdilik hoşça kalın sevgili öğrenciler.